Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere az malzemeli, çok lezzetli, nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Fırın kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bu tarifi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tenceremize bir litre sütü alalım. Üzerine bir su bardağı irmik ve bir su bardağı da toz şeker ekleyelim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim. Bir çırpıcı yardımıyla karıştırarak ocağın üzerine alalım ve hiç bırakmadan karıştırmaya devam edelim. Karıştırmayı bırakmayın, dibine tutabilir. Sürekli karıştırarak muhallebimiz koyulaşıp kaynayana kadar pişirmeye devam edelim. Koyulaştı, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hemen ocağın altını kapatmayın. En az iki dakika pişirmeye devam edin. Sonrasında ocağın altını kapatıp üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilin ilave edelim. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım ve hemen borcama boşaltalım. Tatlımı boşaltmak için dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Borcamı ıslatıp suyunu süzdürdüm. Sonrasında hazırlamış olduğum irmikli muhallebiyi borcama boşaltıyorum. Üzerini düzelttikten sonra oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldikten sonra en az bir saat buzdolabında soğumasını bekleyelim. Tatlımızı artık buzdolabına kaldırabiliriz. E, tatlımız dolapta dinlenirken biz de üzerinin krem şantisini hazırlıyoruz. Bunun için bir poşet toz krem şanti ve bir su bardağından bir parmak eksik de soğuk süt ilave edip e, köpürene kadar çırpalım. Bu hazırlayacak olduğumuz krem şantiyi tatlımız tamamen soğuduktan sonra üzerine süreceğiz. Kesinlikle sıcakken sürmeyin. Evet, krem şantimiz artık hazır. Şimdi dolapta yaklaşık bir bir buçuk saat kadar dinlenen tatlımızın üzerine krem şantimizi e, sürelim. Eğer daha kalın dilimli bir tatlı olsun istiyorsanız daha küçük boyuda bir e, borcamda tercih edebilirsiniz. Krem şantinin tamamını tatlımızın üzerine boşalttıktan sonra bir spatula ile ya da bir e, pasta sıvama aletiyle üzerine iyice yayalım. Dilerseniz üzerine e, ince çekilmiş ceviz veya bisküvi ile kaplayabilirsiniz. E, ya da benim gibi bolca kakao eleyerek de servis edebilirsiniz. Ben her yerine gelecek şekilde kakao eledim. E, çok da güzel oldu. E, sizler dilediğiniz şekilde üzerini e, süsleyerek servis edebilirsiniz. Kakaoyu serptikten sonra da e, şöyle bir saat kadar daha buzdolabında dinlendikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yapımı oldukça pratik ama inanılmaz lezzetli, çok güzel bir tatlı oluyor. Evet, şimdi tekrar buzdolabına kaldırdım. Bir saat daha dinlendikten sonra e, kare dilimler olacak şekilde dilimliyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Tatlımdan bir tane alarak şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, görüntü muhteşem, e, lezzeti de aynı şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da yorumlarınızı bu videonun altına mutlaka bekliyorum. Bu kadar az malzemeyle bu kadar güzel bir tatlı yapmak mümkün. E, mutlaka e, bu tarifi deneyin. E, hemen sizlere şöyle bir de kıvamını gösterdikten sonra artık videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Eğer tarifle ilgili aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok e, pratik tatlı tarifleri, şerbetli tatlılar ve birbirinden güzel e, çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.